O miyop Kupidon'un hedefe attığı ok geldi onun yüreğini buldu. Tam, tam, ta tam. Ve bir, ve iki, o üçüncüsü göğsündedir. Tam bir nezaketle üstüne bastım. Yani senin gibi iki kişi bir araya gelse az sonra ortada kimsecikler kalmaz. Niye biliyor musun?
Niyeymiş?
Çünkü birbirini öldürürler. Hadi şu meydana gül de görelim hadi. 9 canından yalnızca birini. Onu da hemen almak niyetindeyim. Tanrı belasını versin iki aleminde. Cesaret dostum. Yaran o kadar da tehlikeli olamaz cesaret. Evet. <laughs> Ne kuyu kadar derin ne de kilise kapısı kadar geniş. Bir sayı. Yalnızca bir... Hayır! Hayır! Bu da yeter! Bitirin işimi!